Hatırladın mı?
Saatimiz doldu. Evet, eve doğru yola çıkıyoruz. Baki bu işten pek memnun değil. Ama biz anlaşmıştık Baki ile. Eğer öyle yaparsa bir daha getirmeyecektim onu. Anlaşmamızı uyacaksın değil mi Baki?
Oh.
He?
Anne.
Evet.
Yoruldum, düşeceğim.
Berat.
Efendim.
Bugün eğlendin mi bakayım?
Eğlendim ama bu çimenlerden geçmek biraz zor oldu.
O zaman bisiklet yolundan süreceksin oğlum. Burası bisiklet sürme yeri değil.
Ama sen geç dedin.
Ben oradan geç demedim sana. Öne geç dedim. Bakiciğim. Şimdi eve gidip de terasta ne yapacağız?
Bir tane kamyon var bizim, biliyor musun?
Sallanacağım.
Şimdi hatırladım.
Ama biz sallanacağız ya, bizim salıncağımız var terasta.
Bir de kamyon var.
Öyle mi?
Ne kamyonu ya?
Kamyon da mı var?
Ne kamyonu?
Bahadır'ın kamyonu vardı, traktörü.
He.
Traktör değil, şey neydi? Kocaman büyük kadar. Onu ben saklamıştım, dolabın içine koymuştum.
Gerçekten mi?
Evet. Ona binilebiliyor.
Oo.
Berat onunla büyüdü. Bahadır <clears throat> onunla büyüdü.
Ben ona mı büyüdüm?
Evet.
He tamam.
Patates.
Köprüden geçelim mi?
Geçelim ama ben geçemem.
Köprüden.
Hadi gel ki.
Ha, geçebilir misin?
Hadi koş.
Geç hadi, koş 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 koş.
Hadi siz gidin, ben gelirim.
Koş. Hadi hemen gitmeyeceğiz eve. Biraz gezeceğiz hadi. Geç.
Burada köprü.
Gel burada köprü bak burada.
Benim bisikletim bisikletlerine gideceğim, sonra orada hızlıca geçeceğim.
Ama bisikleti öğrenmen lazım önce.
Bisikleti sürmesini öğren. Ondan sonra senin bisikletini de buraya getiririz değil mi?
Biraz öğrendim. Biraz öğrenmiştim ama.
Evet.
Hmm.
Bir daha gelmemize bisikletle geliriz, tamam mı? Bir daha çarşamba günü yine izin verecekler size. Biz de bisikleti alıp geleceğiz, tamam mı? Ağlamayacağız ama giderken, tamam mı?
Bakiciğim. Seni izleyenlere bir şey söyleyecek misin? Söyle bakayım. He? Kafanı kaldır. Ne söylemek istersin? Bizi izlemeye takip edin de.
Sizi takip edin.
Evet, biz şimdi eve gidiyoruz.
Şimdi eve gidiyorum.
Bir dahaki hafta görüşürüz.
Bir daha.
Hadi bakalım, geç köprüden.
Ama sahibi oldum. Oraya mı gidiyor?
Koş, evet oraya gidiyoruz. Hadi biraz orada sallan, hadi motorun üstüne bin. Koş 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 çabuk.
Neyi çektiğimi bilmiyorum işte. Görmüyorum. <laughs> Gidince sürpriz olacak. <laughs>
Bakıyor musun, hep kendini çekiyorsun. <laughs> Kamera ön kamera doğru.
Ya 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 ya. Bakir'cim bin arkama. Bin arkama. Arkama binsin baba. Ya da ben arkaya bineyim, sen önüme bin. Ya da anne sen benim önüme bin.
Binecek mi? <laughs> Bineceğim.
Bin bin anne bin.
Ha sen bunu mu istiyordun?
Ben bunu görüyorum.
Hadi bin.
Bin hadi bin.
Bin, bin hadi.
Kendim bilmiyorum.
Binemiyor musun?
Bilmiyorum.
Ben seni bindireyim.
Benim ben hadi.
Ben bunu
Otur. Ha. Tıkıdık. Hadi tıkıdık tıkıdık.
Bin. Arkası da motor gibi.
Evet, motor gibi. Tamam öyle taraf.
Az Bakir'cim ben de yapacağım dedi. Lütfen.
Ortası da motor gibi.
Hadi.
Kim var?
Kelebek.
İyi. Uzakta mı benden?
Bunlar sallansın, o şeyi göstereyim senin çiçek yerine.
Hadi.
Hadi.
Hadi Bakir'cim sıra ben.
Siz sallanın, biz geliyoruz, tamam mı?
Tamam.
Nereye?
Ya o çiçek yerine gidiyoruz. Şöyle güllerim var.
Ay, bu ağaçların büyüdüğü zamanı düşünüyorum. Çok güzel olur inşallah. Ağaçlar ölmezse görürüz.
İnşallah. Şurası güzel bir yer olacak ha.
Evet.
Kafeterya. Lokanta tarzı. Havuzu falan yanında ya.
Hmm.
Öbürleri o ileride de var ama burası havuzlu.
Güzel olur herhalde. Emeği geçenden Allah razı olsun.
Şurası mescit.
Hmm.
Kapalı daha bitmemiş. Güzel çiçekler var.
Hmm.
Beyaz güller.
Evet. Bu gül değil ama farklı bir şey.
Gül ya.
Değil mi?
Hmm. Güzel açmış ama.
Evet. Hı. Eğer şey yaparsan Murat'tan isterim. Murat buradan. Şunlara bak.
Ondan olabilir bak hep gül veriyor. Kökünden alsın versin bize.
Hı hı. Dı dı dı.
<laughs>
Bak benim dediğim güller bunlar. Bunlar orijinal şey yani.
Ha,
Kokulu gül.
anladım.
Şeyleri bitmiş de. Şu da hoşuma gidiyor.
Evet.
Bak şu var ya, bak püsküllü ne güzel bir şey değil mi?
Evet. Burası ne acaba?
Ya da kamelya da.
Ne güzel ama otur.
Hı hı.
Üstünü kapatacak da sarmaşık yap.
Bak ha, kokulu bak. Kokla bak.
Ha, evet. Oh daha koklamadan kokusu geldi.
Hı.
Oh cennet kokuyor.
Hı.
Cennete gitmişliğim var.
<laughs> İyi.
Evet. Güzel.
Bunlar hep ayrı bir çiçek işte dikmişler buraya. Şu ne ya? Rengarenk. Gül mü o da?
Yok.
Yok.
Ha, ha, gül.
Ha. Gül mü?
Gül, gül.
Karışık gül. Şuna ama ne güzel. Gül değil ya.
Gül.
Hayır.
Yapraklarını görmüyor musun?
Hayır gül değil.
Değişik bir gül.
Ha.
Evet.
Ama rengarenk ne güzel.
Yaprak. Hı.
Değil mi?
Ya gül gibi. Dikenine bak. Dikenleri de var.
Ama gül yani öyle.
Farklı çeşidi farklı.
Hmm.
Çok güzel.
Şey gibi aynı böyle hani ayrı ayrı bölüm yapmışlar çiçekleri. Hepsini ayrı ayrı. Yetiştirme yeri gibi.
Hmm.
Tam şurada top oynuyorduk işte, bizim sahamız da futbol sahası burası. Yan saha olarak geçiyordu. Şimdi yan park oldu.
<laughs>
<laughs> Toplar vardı onlar he.
Şunlar var mıydı? Ha, onları kesmemişler.
Tam böyle kalenin arkasıydı işte orası.
Hmm.
Şu çektiğin zaman bizim uşaklar ağaçtaki gargaları vuruyorlar.
Biz gelip izliyorduk. İzledim.
Şuradaydı tribün, şu taraftaydı hemen girişte.
Ha. Yok yok. Senin maçlarını izliyorduk. Burası mıydı?
Öteki taraf ileride orası.
Ha, oraya yıkılmadı yani.
Duruyor canım, orası da yıkılsa nerede top oynayacağız?
Hmm.
Hı.
Millet Bahçesi. Biz de bir milletiz.
<laughs> Bir milletin ferdiyiz.
Evet. Şu köprüden de geçelim istersen.
Güzel.
Havuz.
O havuzun devamı değil mi? Böyle gidiyor ileri doğru. Yok, orada kesiliyor, orada gene başlıyor.
O ayrı. İlerideki ayrı havuz.
Hmm.
Bu mavilik başka, şöyle oradan şu tarafa doğru gidiyor. Çok güzel olmuş. Yapanın eline sağlık.
Emeği geçen herkese Allah razı olsun. Gerçekten güzel.
Evet. Samsun'a gelen bütün dostlarımızı gezdirebileceğimiz bize yakın olan bir yer. Gelin görün. Hı? Her şey var burada yani etrafında. Bak. Şurada futbol sahası. Amatör maçların oynandığı yer. Dönüyoruz. Evet. Şurada yüzme havuzumuz. 19 Mayıs yüzme havuzu. Evet, dönüyoruz. Şu arada Medikana Hastanesi. Evet, dönüyoruz. Atatürk Spor Salonumuz. Sonra dönüyoruz. Gençlik Spor Müdürlüğü. Bu tarafta da Güreş Federasyonu.
O yukarıda da piyasa.
Evet, arka tarafta piyaza. Sanayi yıkılacak. Oraya da ayrı bir
Baba benden daha beter bir tane kız bile böyle. Benden daha beter.
alan yapılacak. Cami falan.
Bir de 9 yaşında bana laf sokmaya çalışıyor anne.
Meydan. Evet.
Hadi çocuğum. Hadi gidiyoruz.
İnşallah
Anne 9 yaşındaki kız bana laf sokmaya çalışıyor.
Tamam çocuğum ya. Boş ver.
Ama sokmasına
Yakın değil.
o günleri görürüz inşallah.
izin vermedim. Az önce oraya ilk
Gidiyoruz hadi.
Yakın değil.
biniyor, iniyor, biniyor, iniyor.
Hı?
Yakın değil.
Ne yakın değil?
Ondan sonra ben binmek istedim.
Koronavirüs yakın değil.
Yakın.
Hemen dedi ki
Biz gittik ha şimdi şeye, koronavirüs dedi ki geliyorum dedi.
sinirlendirme dedi.
Çocuklar gitsin parktan dedi.
Çocuklar dedi eve geçsin dedi. Geliyorum ben dedi. Hadi. Hadi.
Hızlı mı?
Hı hı.
Yavaş yavaş.
Tamam, biz işte şimdi yavaş yavaş gitmemiz lazım yani o.
Ama sen evdeki kamyonu merak etmiyor musun?
Ben de merak ediyorum anne.
Hadi.
Evdeki kamyonu yukarıda oynayacaksın terasımızda. Biz kamyonla oynayacağız.
Hadi.
Baba bisikletimi yukarı çıkartabilir miyiz bizim eve?
Hayır, o kadar büyük olmaz.
Ha?
Onu ne yapacaksın orada?
Hadi.
Sürecek alan mı var? Hadi.
Var, evet. Oradan daha kolay döneriz. Artık böyle şöyle sağa sola.
Berat hadi hadi. Geç.
Düşüyorum işte öyle ben.
Geç önüne geç.
İki tekerlek bana, dört tekerlek işte. Baba. Şimdi bir tane kız var ya. 9 yaşında bana laf atmaya çalışıyor.
Hadi oğlum.
Sonunda annesi çağırdı. Sinirden dövdürecektim onu, dövecektim. Bir sinir etti beni.
Tamam hadi hadi geç.
Mecburen
Hadi çocuğum, hadi çocuğum, hadi hadi. Bas bas.
fırt yaptım. Fırt yaptı bisiklet.
Meşhur ağacımız bizim. Her seferinde görüntüyü. <laughs> Çıkışa doğru ilerliyoruz. Bakiciğim. Gel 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 gel.
Gıcı git.
Mavi yolda ilerliyoruz. Şey vardı ya bir tane film, Yeşil Yol.
Ha.
<laughs> Ne diyordu şeye? Gardiyananın? Patron.
Hmm.
Patron.
Şey büyük adamı diyorsun.
Aha. Neydi? Jingles mıydı? Fare.
Ha.
Jingles. Jingles, Jingles. Baki gel.
Ben sana vereceğim orada. Gel. Evde var ya bizim.
Ne?
Bir çikolatalı su.
Hı.
Yiyecek misin?
Ya.
Tamam, eve gidelim.
Yanıma da çok kalsaydı.
Gel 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 gel. Ha. Bir daha gelmemizi alırız, tamam mı?
Tamam. Ben bu hastalardan
Geç.
Geç bakalım hadi. Gel.
Saçımı sal, ben seni tutuyorum.
Çekiyor mu?
Hı?
Çekiyor mu? Çekiyor.
Çekiyor mu?
Hı.
Kafaya dikkat.
Uy. <laughs>
<laughs> Yoruldun mu?
Yoruldu, beni kucağına aldı. Bak.
Hadi bitir bakalım. Hadi şampiyon ol hadi. Hadi. Bitir şampiyon ol hadi.
Eğilerek git, eğilerek.
Eğilerek git, eğilerek. Eğil.
Az kaldı, hadi.
Hadi şampiyon. Hadi şampiyon.
Az kaldı.
Hadi birincisin, birincisin. Hadi şampiyon. Hadi. Evet.
Kafası döndü. <laughs>
Bitiriyoruz. Ve şampiyon oldu. Evet. Direğe dokun, direğe dokun. Direğe dokun şampiyon. Evet. Süre durdu. Aferin sana Baki. Kupayı evde vereceğim. Tamam mı?
Yaşasın. Çikolatalı süt.
Oo, yaşasın.
Yok. Oy. Çıkış çıkış.
Gel.
Oley. Ne gibi duruyorsan. Baba ben buradan sonra geri gidiyorum. Hadi görüşürüz. Ben eve gidiyorum. Evde
Dikkat et arabalara, bekle.
Ben de sanıyorum ama hiç bilmiyor. Sanıyorum hiç bilmedi baba.
Tamam, ben sana bindireceğim mahallede.
Kucağıma al beni.
Ne diyorsun?
Kucağıma al.
Eyvah. Evet, parktan çıktık.
Kucağıma al.
Kucağıma al, duydunuz zilin sesini. <laughs> Yarışma başladı.
Kucağıma al.
Görüşmek üzere.
Kucağıma al.